Efendim tam yüz yıl önce Kurtuluş Mücadelesi'nin habercisi olan Türkiye'nin en eski gazetesi Yeni Adana yayın hayatına maalesef son verdi. Nedeni de maddi imkansızlıklar aslında. Ee, Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşunun da habercisi olmuştu bu arada, onu da belirtelim. bin dokuz yüz on sekiz yılında yayın hayatına başlayan Dev Çınar'ın hikayesini gelin Özlem Çağlayan'dan dinleyelim.
Çok zor, çok zor günler geçiriyoruz ailece. Yani bu karar çok kolay alınmadı.
Adana'nın kurtuluşunu ilk o bildirdi. Halk Kurtuluş Savaşı kazanıldığında müjdeli haberi ondan öğrendi. bin dokuz yüz on sekizde başlayan yolculuk maddi yetersizlik nedeniyle son buldu. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on sekizde yayın hayatına başlayan Türk basınının yüz beş yıllık çınarı Yeni Adana Gazetesi artan maliyetler nedeniyle kapatıldı. Milli Mücadele Gazetesi otuz bir Temmuz'da bir dönem bitiyor manşetiyle son kez yayınlanarak okuyucularına veda etti.
Yeni Adana Gazetesi bu kurtuluş olaylarının başlangıcında Adana'nın kurtarıl, Fransızlardan kurtarılması amacıyla dedem Ahmet Remzi Yüregir ve Avni Doğan arkadaşlarıyla beraber Pozantı'da kurulmuştur. Kuvayi Milliye'nin Güney Cephesini organize ediyor. Hem gazete ile halkı heyecanlandırıp bu Kurtuluş Savaşı'nın en azından ön habercisi oluyor ve bir örgütlenme aslında.
Hem bildiri yapan hem de milli mücadeleye destek sağlayan gazete kuruluş döneminde pek çok zorlukla karşılaştı.
Mürekkep bulunmuyor. Mürekkep işte soba islerinden, bezirgandan yapılıyor ve Adana'ya girip çıkmaları gerekiyor. Ölüm emri veriliyor dedemle ilgili olarak. Dedem kadın kılığında kaçıyor. Çünkü aynı zamanda sadece bir gazeteci değil, bir Kuvayi Milliyeci olarak da görev aldığı için
Mustafa Kemal Atatürk'le telgraf yazışmaları yapan Ahmet Remzi Yüreğir, beş Ocak bin dokuz yüz yirmide Adana'nın kurtuluşu sonrası gazeteyi tekrardan açtı. İşgale karşı direnen Türkiye'nin en eski gazetesi, yazılı basının artan maliyetlerine daha fazla dayanamadı.
Fransızların Adana'yı işgalinden beş gün sonra işgale karşı direnmek ve halka örgütlemek adına kurulan Yeni Adana Gazetesi yüz beş yıllık yayın hayatına maddi zorluklar nedeniyle geçtiğimiz günlerde son verdi.
ekonomik e, olaylara dayanamaz hale geldi. Gelir e, gideri karşılayamadığı anda da işte kağıt ücretleri, matbaa masrafları, e, personel masrafları deyince e, bu rakam e, artık oldukça fazla oluyor.
Gazetenin yayın hayatına son vermesi basın camiasında üzüntüyle karşılandı. Dünya Basın Başarı Ödülü ile Basın Özgürlüğü Ödülü başta olmak üzere sayısız ödül alan gazete, okuyucularına artık internet üzerinden hizmet verecek.